Basic'imizin adı... Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu basic'imizin adı Smurf. Şirinlerden geliyor. Şirinlerin la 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 halayından esinlenmiş olabilir abilerimiz. Çok simple. Ee, fakat burada bazı yapılan yanlışlar oluyor Smurf'te. Onu hemen düzelteyim. Smurf, Mike Tyson'ı gördüyseniz ya da denediyseniz onun daha simple hali. Bacakları kullanmadan yapıyoruz ve genelde e, şu oluyor insanlarda. Twerk gibi geriye doğru. Hayır, burada aslında öne doğru kapanıyorum. Kalçamın, kalçamın rotasyonu öne. Bum, bum ve vücudum kapanıyor. Ve kolum kademe kademe. Yani kolum hınk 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 olmuyor. Burası böyle olurken kolum o akışı koruyor. Yani burada aslında izolasyon çalıştırmış oluyor size basic. Ve aşağısı simple ritimde giderken tık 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 burası sadece uzuyor. Yani burada simple ritmi de devam ettirebilirsiniz ama ee, şuna da girin. Burada kafanızın içinde simple ritim de devam edebilir. Fakat müzikte vu diye atıyorum lirik bir kısım varsa bu devam ederken o liriğin içinde istediğin gibi gezinebileceksin. Aslında basic size bunu sağlamaya çalışıyor. Çalıştığınızda oturuyor. Basic nasıl? Burada kaldık. Ta, ta, zıpladım, ta, ta. Zıplamak zorunda değilsin ama böyle çalıştığında parmak uçlarından, pençeden yavaşça indiğin için bu sefer kalfların da çalışıyor. Bacakların da ayakların da güçlenmeye başlıyor. Nasıldı basic'imiz? bir, iki ve üç, dört ve beş, altı ve yedi ve sekiz ve bir ve iki, üç ve dört. Deneyelim müzikle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi basic'i anladıktan sonra içeride istediğin gibi oyun oynayabiliyorsun. Ve en temelde aslında çok rahat çalışıp vücudunuzu anlamanız gerekiyor. Bir sonraki basic'te görüşürüz.